Selamünaleyküm.
Selam.
Alakasız bu videonun
<laughs> Şimdi nasıl girin?
Kanka.
Hepsi merhaba.
Tamam han siktir diye girdik. Hepinize merhaba arkadaşlar değil mi?
De tabi amına koyayım.
De.
Selamünaleyküm.
Ne yapacağımızı söyle.
Oğlum ben utanırım ya.
Çık lan.
Ananı sik. Hepinize merhaba arkadaşlar hep beraber.
Aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet aşklar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün ekiple bir gün geçiriyoruz. Kombicimiz var.
Oğlum öldürürüm.
Göster şunu, şunu göster. Konya Spor.
Konyaspor Antep en büyük.
Apal abi selamlar. Ayhancığımız var. Grubumuzun en zekisi prodüktörü Bay Ayhan Küçük.
Yalama da hadi devam. <laughs>
<laughs> Burada Ayvalık tostumuz var. Ayvalık'tan geldi. Kendisi denizci. Çok bir vasfı yok.
Anahtar farkı. Hadi kanka.
Şu an sadece duruyor yani.
Yorma da. Yorma lan.
<laughs> O zaman bir alışveriş yapalım. Çünkü mangal yapacağız, çok eğleneceğiz ya da çok kötü şeyler de yaşayabiliriz. Öyle miydi o muyum?
Siz de videoyu sonuna kadar izleyerek
Bursaspor'a destek olabilirsin.
Şimdi A101'e gideceğiz. Biliyorsunuz kasap kullanmayız. Hep A101'den yeriz. Para maddi durum biraz el <laughs> vermediği için. Arkadaşlar bugün var ya manyak bir video geliyor.
miting yapabiliyoruz.
İzleyin yani ya. Aynen.
Tek değil git lan. Ne haber kardeşim?
<laughs> Kanka adam akıllı bir şeyler alalım.
Tabii canım öyle.
Şunu alalım bak, şunu yeriz.
Kanka o yetmez bize.
Bu güzel.
5 tane adamız.
Osman nereye kayboldu? <laughs>
Allah.
Bu alacağım iki tane.
<coughs> Ama biz yiyeceğiz bak.
Niye iki tane oluyor? Biz yemeyeceğiz mi?
Hepsini biz yiyeceğiz. Siz yemeyeceksiniz.
Tamam.
Mangal sucuk olmuş ya, tam mangallık işte.
Eren biz her zaman şu 48 lira şundan alıyoruz bak. <laughs> 52 liradan alıyoruz.
Ha, şundan alıyordu evet.
Banvit alıyoruz Allah Allah.
Öyle mi? O zaman ondan alalım.
Evet. Para varsa 300 lira var veririz.
Güzel mi kanka?
Kanka mükemmel.
O zaman iki tane alalım kanka ondan. Üç tane mi alsak lan?
Abartma.
3 ananas.
Abartma.
Oğlum bunu alacağız da şunu mu alsak?
Erhan çok pahalı.
No, ama çok büyük.
Aynı kanka bu.
Siz arkadaşlar onu yorumlarda belirleyin, aynı mı sizce?
Kalite farkı vardır ya.
Ben de bir tane süt içmek istiyorum ben sütsüz yapamam.
Ben de çok ağzımı.
Oğlum bunu aldığını açıyorum.
A101 bizim semt kira. <laughs> Tersi miydi la?
Hayır, hayır tam tersi. A101 kira semt bizim. Semt bizim ev kira.
Semt bizim ev, A101 kira ev bizim.
Yani mahalle bizim ama işte ev kira. Anladın mı? Oğlum sen ne paranı parayı bulup da neyse alıyorsun?
Bunlar çok mu cips aldık?
Ya çok aldık biz yeter bir tane.
Kanka niye böyle Lay's meys? Hayırdır boykot mu? Ya bir çıkalım ama.
Ben yemeyeceğim. Beyler halledersiniz.
<laughs> Amına koyayım, bunlar ödemeyi çok kötü alacaklar bunlardan. <laughs> Kardeşim ben şu altın kelebek var ya. Hatırladın mı?
10 milyon dolar var ya.
10 milyon hatırladın mı? Abi on var ya işte. Kelebek abi, mangal yapacağız da.
Kelebeğim yok. Kanat var, pirzola var. Tavuk şiş var.
Tamam. Aynen kanat şey alırız bir de tavuk. Ne dedin abi? Ha pirzola pirzola.
Tavuk şiş. Güzel mı?
Oğlum ben yiyecektim onu kanka ya.
Ya gel beraber yiyelim. Gel beraber yiyelim.
Bekle ben ağzıma ver o zaman. Uçak geliyor yapayım mı?
O zaman bana da ver.
Uçak geliyor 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 geliyor.
Elde çok pismiş.
Hak etti ama oğlum.
Ver kanka. Elim ayağım her yerim çikolata oldu ama. Bunu böyle alacaksın. Ters çevireceksin.
Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın.
Şurada ıslak Antep baklavası nasıl yenir?
<laughs> Çekil lan.
Ver ver ben yerim ver.
Lan.
Ver lan. Oğlum mantıklı.
Kanka al onu.
Ahraz moto yerden nimet topluyor.
Allah'ım yarabbim. Ya 15
Kaç aboneniz var peki? Ne üzerine çekiyorsunuz peki?
motor abi.
Peki bu vlogu izleyebilir miyim benim dükkana geldiğinizi?
Şu. Tabi.
Abi aynen kurguda koyarsa arkadaş.
Beni de koy.
<laughs>
Ahraz Motor'a sevgiler.
Evlere şenlik.
Kızınız var bizim de onda.
Gözüm. Tamam amına koyayım. Evet arkadaşlar şu anda mangal alanımıza gidiyoruz.
Öyle.
İzleyin. <laughs> Etkinlik metkinlik yapacağız. Çok kötü şeyler olacak. Ben size söyleyeyim. Olaylar büyük yani. Ay. Dur dur şey tut. Şey tut. Neydi lan o? Hayırdır kardeş? Arkadaşlar şimdi bu kevaşeler gay sexting çeviriyor orada. Şunlara bir çevir. Bak ikisi gay sexting yapıyor burada. Tamam kamera açık diye utanmayın şimdi, tamam mı? Sizin kişisel tercihiniz bu birincisi. İkincisi şunu yeme... Bak bu <laughs> birincisi. Burada da sinyor taklacı <laughs> kardeşimiz var. Koş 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 koş. Oradan da alıyoruz. Prodüksiyon böyle Ahraz Moto Medya. Ezbabı kuzu baba kara tennim.
Ben sucukları doğrayayım bari.
Sucukları doğru.
Ama o hareketi yapmazsam olmaz. Bekle.
Neden düşmanıma güçlü görüneyim ki?
Ne oluyor lan oğlum? İbrahim falan mı geldi?
Tamam.
<laughs> Bıçağa bak.
Bakayım.
Ya bunlar var ya adamı bıçaklasan.
Kanka göstersene bıçağı bir göster.
Daha keskini var altta.
Ya bunu var ya bıçaklasan adam diyecek ki aa acımadı ki al.
Daha keskini varmış abi.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayı ne yaparız biliyor musun?
Abi dur.
Abone olmayanlar bunu yapıyoruz bak, tamam mı? Onun şakası olmaz. Onun şakası olmaz.
I am Burn'un doğrusunu öğrendim amına koyayım.
Ne?
I am burn mama yapıyor. Gerizekalı sen yanlış söylüyorsun.
Türkçesini ne yapayım ben zaten. Bu kevaşe sucuk, sucuğun ismi de sucuk kesiyor.
Öteki nerede?
Diğeri ateşi yakıyor. Bu da yardım ediyor çırağım. Bir şey yaparmış gibi gözükeceğim. Ben bir şey yapamam. Ya ellerim biraz pis. O yüzden.
Oğlum kızlar da izleyecek.
Ay, buraya eklemeyiz, buraya eklemeyiz.
Sarı dolar.
Ha? Oğlum söylesene şakayı kanka, niye söylemiyorsun? Söylesene kanka amına. Oğlum şakayı söylesene. Söyle şakayı.
Oğlum.
Oğlum onu attım bak.
Kamera var. Düşecek.
Mete bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Şeye koymasam mı ya?
Ne?
Masaya değdirmesem mi sucuğu? Tam derisi var da.
Al Osman.
<laughs> Hindistan sokak lezzetleri. Arkadaşlar.
Kanki niye hepiniz benim başımdasınız? Bir de şu adama yardım etsin.
Mete git yardım et lan.
Kanka istemiyor ki.
Çırağım yarram demeyecek misin sen bana?
İstemiyorum dedim, atma takla.
<laughs> Tak tak. Mertcan Bahar değiliz biz, bu birincisi. Editler ona benziyor ama Mertcan Bahar bizden çalıyor. Bak ben o çocuğu tanırım.
Oğlum öldürürler bizi.
<laughs> Bu arada Mertcan abi özür dileriz. Seni seviyoruz.
Neşe başka.
<laughs> Ben mi keseyim sucukları?
Hayır. Senin elinden yemek yiyeceğim, ölürüm daha.
Tamam ver sucukları, ben keseceğim kanka.
Bu ne amına koyayım?
Tamam kanka bir kere yaptık espriyi amına koyayım. 10 defa atma.
Ananı sikeyim.
Spam.
Çocuğum.
Tekrar yap.
Aynen tekrar ne?
Muaz orayı çekmene gerek yok. Yukarıdan çekiyor adam.
Tamam yine ekstra.
<laughs> Aynen sen şey misin?
Wow.
Survivor'daki ateşle yapan adam. <laughs> Aa oğlum demek ki ağzına aldıklar. Yemeyeceğim kardeşim, uzatma şunu ya.
Oğlum benim yüzüm falan yanmadı değil mi?
Topuk gibi bunu var ya.
Kaşlarım
<laughs>
Elimde.
Yok yalan söyleme.
Topuk yanıyor.
Oğlum 5 saniye kuralı, 5 saniye kuralı.
Kanka 5 saniyeni sikerim. Mikroplar. Onu koyma lan.
Bugün bunun bir de nasıl elim yok.
Yok yok.
<laughs> Kardeşim gayet temiz. Lan orospu.
Kanka ne yaptın?
Lan sikeyim yandım lan, ben de
Lan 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 yanıyor.
Ben
yandım.
Ayhan sen de abartma amına koyayım.
<laughs>
oğlum çok şey var ya.
Dur çek çek çek. Evet arkadaşlar kusura bakma, kameramanımız yandığı <laughs> için vefat iniyor. Sucuğum var ya %90'ını kaybettik. <laughs> Hayır.
Erhan!
Ya
Sakin.
onu koymasın oğlum, bir şey söyle.
Lan bir şey olmaz.
Orospu evladı
Kanki ver. Ya ısınınca geçer onun mikrobu.
Bizik yabancı değilik.
Isınınca geçer mikrobu.
<laughs> Su mu bu orospu? Özür dilerim. I am burn. Tavukları attık şu anda. İnşallah yiyebileceğiz ölmeden. Tabi bu arada şeyimizden de önem vermiyor. Ay. <laughs> Eğlencemizden de dönem ödün vermiyoruz. Evet hadi top oynayalım Osman gel. Voleybol. Hatta dur gel gel ben oraya şey koyacağım gel. Otur şuraya. Geç karşıma, topu böyle birbirimize atacağız. Yuvarla sadece. Al, ha. Buraya şey koyarsın. Çocuk şeyi.
Şu an götümü sikiliyor, şakasına sokarım. Dök su dök. Kanka. Yapacağın işi sik. Mete su dök. Bu ne amına koyayım ya? Et yandı amına koyayım Mete. Et boşa gitti amına koyayım ya. Ya bir çek. Sikeceğim yarrağa bak ya.
Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz bu arada. Öyle saçma sapan yorumlar yapma. Yoruma gidin aşkım yaz. Sizi seviyorum falan yazın. Tamam.
Peki böyle devamı gelecek mi?
Kanka tabii tabii ki. Bizim ortamımız böyle arkadaşlar. Biz iyi bir insanlarız aslında. Bir tanısanız görseniz. <laughs> O zaman köpeğe de bir tane sıkıver orada.
Sustur şu iti dediğim.
<laughs> Çektin mi? Tekrar yap, tekrar yap.
Tekrar.
Almadı, almadı. Bir kere daha yap, almadı. Kamera almadı. Bir kere daha yaptıracağım. Bir kere daha yap ama almadı. Çekemiyor kanka, tekrar yap. <laughs>
Oğlum şu tabakları çıkarın bak.
Bir şey yapın artık.
Kanka bir kesit yapmaya çalışıyoruz tamam mı?
Lan harbi lan.
Bak ben önce haklarımı biliyorum tamam mı? Senin avukatın benim, bu birincisi. Bıçakla şaka olmaz.
Abi kadınla benim aramda sen.
<laughs> Herkes Polat Alemdar olmuş. Beni çek tamam mı? Şu şeyi koyacağız oraya.
Kızımız yoksa bile oğlumuz bize hizmet eder. Elini titretme avradını sikeyim. Önüne bak.
Ya şey koy lan.
Tabağa koyacağım.
Bir tane çocuk tepsi götürüyor.
Mete. Mete.
Mete, Mete kalk Mete.
Mete yakala.
Özür dilerim.
Sen video açınca sen başına ayrı oynamaya başladın.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
15.000 oldun adam mı oldun orospu?
Hadi değil kanka.
Mete dur. Okey ödeştik. Ödeştik yapma.
Yağ geldi. Bu iki...
Tamam ödeştik.
<laughs> Güzel mi gidiyor?
<laughs> Kanka güzel gidiyor.
Sosyal medyayı bırak.
Siz onu dinlemeyin. O engeli var, <laughs> özür dileyerek söylüyorum.
Mangalda şuna iz çekti ya, duman çekti ya.
<laughs> Biraz kafası kötü.
Evet ya.
Çılgın kız.
Şu bardağı aç. Evinde bardak yok mu hayvan evlat?
Doğradım sucuğu.
Onu Erhan doğradı.
Muaz.
Onu Erhan doğradı.
<laughs> Tamam ver sucukları ben keseceğim kanka. Sana söylüyor.
Kanka onu gördün değil mi? Üçümüzün birbirini gördü.
O bu salak yediği için oldu.
O anı yakaladın değil mi?
Spiderman.
Spiderman.
Spider. Abi ekip o kadar mühim ki ama.
<laughs>
<laughs> Ne?
Mühim.
Sesini mi götürüyor o?
Ha?
Mühim.
Ha?
Mühim ne demek oğlum mühim?
Mim dedim orada. Lan.
Dalga geç, dalga geç. Kötü şey yap.
Ha ha ha. Fakir o. Aa.
Şunu ver. Ver getir.
Hayırdır lan Muhammed Ali'yim ben sen.
Kanka bugün gerçekten büyük emeğin var.
Baksana. Evet.
Biz senden razıyız.
Ama o
Ben sizden razı değilim.
Mete zaten gidecek.
Bak konuşmaya bak ya. Kocacım diyorum.
<laughs> Ya kafanı sikeyim.
Erhan yapma Erhan.
Yapma.
Erhan para verdim ona.
Erhan yapma abi.
Vay orospu.
Para böyle yenir <laughs> ağzını avradını. Evet arkadaşlar yemeğe geçtik bu arada. Ayhan abimizin eli çok hızlı olduğu için. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim.
Oğlum beni şu an hiç rahat.
Sus lan! Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra geleceğiz, tamam mı? Sizi seviyorum.
Anayın amı kayıp.
Sucuğumuz var arkadaşlar. <coughs> Ya görüyorsunuz işte, niye anlattırıyorsunuz?
Ha bak. Ananı.
Arkadaşlar bu arada yemeğimizi yedik. Karınları doyurduk.
Marshmallow ananı. Oğlum maşa nerede?
<laughs> Git evine kardeşim git. Neyse yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi buradan sahaya kayacağız.
Maşa sende mi?
Kameraya çıkma. Neyse arkadaşlar sahada görüşürüz. Tatlımlar şimdi sahaya geldik. Burada imkansız ötesi, manyak ötesi goller deneyeceğiz.
Yemek nasıl geçti peki?
Kanka yemek <laughs> bok gibiydi arkadaşlar. Nimet şimdi söylemem bana düşmez ama bok gibi yani. Şunun kramponunu bir çek. Milattan önce. Bunu var ya, bunu Fatih Sultan Mehmet giymediyse başka bir şey bilmiyorum.
Ben hazırım beyler, başlayın istediğiniz zaman.
Oğlum ilk golünü bir açıklasaydı.
Ha dur, geliyorum.
Lan bir konuşayım.
Geliyorum tamam gel.
Lan bir konuşayım.
Hadi.
Kaç kere kameramanlık yaptın? Arkadaşlar şimdi mükemmel Ronaldinho, oynaşma şunlar.
Arkadaşlar burada araya girmek zorundayım, kusura bakmayın. Bu sahnede Mete aklınca ses almadığımızı düşünüyor. İşte mikrofona bazı şeyler söylüyor. Seslerin karışmaması için önce Mete'yi sonra Ahraz'ı izleyeceksiniz. Görüşürüz, iyi seyirler.
Yalan söylüyor. <laughs> Şu an duymayacaksınız onu orospuyu. Kaşmer.
Bir dakika oynaşma bak, bir şey konuşuyorum senin yüzünden odaklanamıyorum şu anda, bu birincisi kardeşim, tamam mı? İkincisi sen kaç yaşındasın?
13 abi.
Evine git.
Boş boş konuşuyor gerizekalı, sesinin gittiğinden gitmediğinden haberi yok daha.
100 kiloyum, yere düşersen büyük ihtimalle göz geri kırılacak. Bu nasıl?
Belim kırıldı ananı sikeyim. Kanka belim çok kötü acıyor. Hadi hadi. Belim hadi diyor ya.
Mal bir şöyle elini koysana.
Abi.
Evet arkadaşlar şimdi imkansız goller yapamadık. Maddi durum. <laughs> Benim bacak sakat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ bacağım yok.
Lifler yırtık.
Aynen sağ bacağım yok arkadaşlar. Maddi durum el vermediği için bu golü yapamadık. Yeni bir challenge'la karşınızda Memo hocam gözüküyor. Sizden çok özür diliyorum, bu birincisi. İkincisi senin önün...
Oğlum. Bak kanki şunu Hayır bak Eren.
Kanka.
Hayır bir şey diyeceğim. Eren. Eren.
Ben sadece ekip eğlensin istedim.
Eren. Eren.
Tamam bak bu birincisi, tamam bak.
Eren bak bir.
Takipçilerimiz eğlensin diye.
Eren.
Sus lan. Oralara bip diyeceğiz.
Hayır çok güzel.
Oralara bip diyeceğiz.
Olsun.
Oralara bip diyeceğiz.
Çok güzel bir an geliyor amına koyayım. Onu alacaksın.
Oğlum editörümüz burada.
Tamam şimdi.
Abim burada yarra.
Şimdi biliyorsunuz zaten şöyle dönüyorlar, topa eliyle tutuyorlar, ondan sonra vurmaya çalışıyorlar, başı dönüyor böyle oluyorlar. <laughs> Onu yapacağız.
Oğlum.
Şimdi geçiyoruz o zaman. Hadi. 1, 2, 19, 20, koş.
Koş.
<laughs>
1
2.
19 20 git vur.
Ayhan. <laughs>
Adam topu yerine bulamadı amına koyayım.
Osman'ım nereye gidersin? 1.
Ha abi hadi. Oğlum nasıl dönüyor böyle?
Oğlum Muaz şu memelerim çıkıyorsa bunları ayarla ya.
Ha.
Şuraya iki tane nokta atarsın bak tam şu şekilde. <laughs> Aa lan atlasak mı?
Bantlayalım mı orayı?
<laughs> Seviyoruz oğlum iple.
10 hadi hızlı 20.
Osman hadi yarra.
Çık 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 çık.
Osman'ım nereye gidersin? Elen könüne giderim Asya.
Patron.
İyi misin dostum?
Patron.
Ambulans arayalım mı Osman? Oğlum dur adam. 1, 2.
Hadi hadi 19 hızlan lan.
Yoruldum orası.
Direkt ben attım.
Ronaldo ya.
His lazım.
Arkadaşlar biz yapamadık. Bizden bu kadar.
Adam olamadı.
Hatırlıyorsanız NDNG ailesi de böyle dağılmıştı. Enes Batur abime buradan selamlar.
Sus devam et. Sus.
Anime. Bu pezevenk vurdu bu kevaşe.
Kim kay?
Biz de cezamızı keseceğiz. Ezzi baba kuzu gora baba. Seni seviyorum tatlı, bunu unutma.
Okey miyiz? Hey Biko.
Ay ma. Benim öyle üstüme gelemezsin. Dükkanda bağırma. Sesini yükseltme. Bu mal atamayacak.
Oo böyle şey mi var ya?
Şimdi şöyle bir şey var. Hayır bir dakika, şimdi şöyle bir şey var. Böyle bir şey yok demedik. Adam doğru söylüyor.
Tam ben bir şey demiyorum.
Yapabilir.
Eren geç sen.
Mete kafama vurursan seni öldüreceğim çocuk.
Bana ne ya?
Kafama vurma.
Yönetmen olarak söylüyorum. Mete hiçbirinize vuramadığı için üçünüzden birisi aranızda karar versin.
Biz Mete'ye vuralım.
Hayır abi öyle şey mi var?
İşte bu.
Mete vuruyor.
İşte bu arkadaşlar.
Hayır abi.
Alkış, alkış, alkış.
Bana ne ya? Oğlum adam yönetmen lan.
Hak bu abi. Hak bu.
Bir alkış, bir alkış.
Oğlum ben oyun... Hayır bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Bir alkış.
Ben boşuna mı kazandım?
Ne vereyim?
Oğlum adam yönetmen kardeşim benim. Sesini keseceksin, bu birincisi.
Beni dinleyin. Mete geçecek.
Ha penaltı diye ben bunun götünü patlatacağım.
Tamam ben de vuracağım.
Abanırlarsa
Ben vurayım.
Ben vuracağım.
ben hepsine birer tane daha vururum.
Ben vurayım.
Taş kağıt makas yapalım için.
Sikerim ya.
Aranızda yapın hemen.
Arkadaşımızı öldürmek için taş kağıt makas yapıyoruz.
Ne kaşarsınız?
Osman'a da vuralım mı o zaman?
Hayır.
İkimiz de.
İstemediği için. Aa yönetim böyle.
Hayır hayır. Hayır hadi seri hızlı.
Bak göründü mü kaşarları?
Dur. Devrimci mi lan bu adam?
Taş, kağıt, makas. Bak ben vuracaktım ya. Oğlum var ya koca iki götünün arasına böyle bir koy tamam mı? Açılsın. Oha.
Oğlum yavaş vurdum.
Sert vurdun.
Yavaş dedik ya lan.
Vallahi sert vurdun.
Yavaş vurdum.
Oğlum adam çek, adam çek, adam çek.
Dur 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 ambulans gel.
Bak.
Oğlum dur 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 dur. İyi.
Ben şimdi adaleti sağlayayım mı?
Dur abi vallahi acıdı lan ananı
Şş, iyi misin? 35 dost adaleti sağlar.
Dur.
Vallahi iyi vurdu ama neyse siktir, biz videomuza devam edelim.
Sert vurdu lan. <laughs> Evet biz video devam edelim.
Evet arkadaşlar, maddi şey olduğu için ambulans arkadaşımız sakat kaldı. Bu videoya like atıp bize destek atabilirsiniz.
Bir saniye.
Adalet sağla.
O videoyu izlediyseniz top kameradan çıkar.
İzleyecekler zaten.
Tekrar kameraya girer.
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı yorulduk bugün.
20 dakikada tıkandık, anasını avradını sikim ya, bu otun da dumanın da ya.
Bizim şimdi crossbar yapacağız. Az önce yaptığımızın hiçbir anlamı yok. Boş yere kendimizi yorduk.
Atamadık yani oyun tamamıyla saçmalığa döndü. O yüzden cezalı crossbar yapacağız.
Tamam bunları koyarız kanka. Ve anlatmamıza gerek yok yani, anladınız siz. Biz garibanız. Bu bizim yükümüzü taşı.
Yorulur sırtına bineriz.
<laughs> Bizim birer tane hakkımız var arkadaşlar. Bu iki tane hakkı var. Meksika mafyası olayı iş attığı için bu şekilde oluyor. Big Boss arkada kameradaki. Seni görüyorum, öyle bakma sakın. Tamam mı? Bize ceza verdi. I am burned. Bize ceza verdiği için arkadaşlar biz birer tane hakkımız var. Bunların ikişer tane hakkı var. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Yorumlarda söylemeyi unutmayın.
Crossbar'a geçelim.
<laughs> Hadi crossbar geçiyoruz. Atamayacak. İkisi de atamayacak.
Bence de bana da öyle geliyor. Hele şu gerizekalıyca.
2.
<laughs> Oo.
Bence sayılır o üstteki direğe de.
Yeri Pizza Napoli.
Duydun mu espriyi?
Pizza.
Tekrar yap, tekrar yap.
Amına koyayım yeri Pizza Napoli.
Eray Mansur Ahmet'e selamlar buradan. O şarkıyı şakasını yaptı arkadaş.
Atamadı. Big Boss.
Engeli var.
Big Boss. Hayır söyleyeceğim.
O yüzden.
Hadi lan obez.
Saymam. O ben.
Neyi sayacaksın ki?
2, 1, at.
Ey!
Oğlum.
Hey! Hadi be. Ben atacağım kardeşim, merak etme.
At.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
1, at.
Ana, sayılır.
Yerekten.
Sayılır.
Ayhan da vurdu orayı.
Sayılır.
Kanka ama ne yapalım? Oo.
Aa sıyırdı ya.
Kanka atayım.
Bunlar ki anasının amına gidiyor.
Sanki benimki sihirli asıl amına.
Sayılmaz. Hayır hayır sayılmaz.
Sayılmaz.
Hayır abi.
Hayır.
Ya kayıtta değil.
Ben
Oho!
Geçin hadi geç lan.
sayıyordu.
Kayıtta değil.
Kayıt almadı, kayıt almadı.
Bana ısrar etmeyin geçin.
Şey vardı ya, Arda Turan şöyle.
Beyler o da.
Adamların kramponları olsaydı oğlum zaten. Hayır, hayır. Atamayacak ki, atamayacak. Hey!
Ne oluyor, ne yapıyorsun?
Bize birer hak daha Osmanlı.
Herkese son bir hakta.
Hadi kardeşim.
<laughs> Hadi be kardeşim.
O zaman topu geç.
Ben senin köylünün dostu Kemal.
Kemal.
Erhan sıra?
Abi ben Erhan.
Haydi ama.
Takipçilerim için yapacağım. I am mother. Dın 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 dın.
At lan bari.
Atayım bak, ben seni destekleyeyim, sen de beni destekle.
Yan direğe değdi. Yan direğe değdi. Sayılmaz.
Siktir git, öldürürüm ben bu çocuğu.
Erhan topu al.
Şöyle maker yürüyüş.
Ne kralı?
Ha maker.
Bir at.
Oh.
Top.
Burası 36 cross adam böyle sikerler. Real 067 selamlar olsun abi seni sev.
Aa! Tenis evet.
Lan polis beni al.
Hayır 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 hayır.
Değdi.
Ne?
Değdi.
Hayır hayır. Lan ben de attım ya.
Nereye geldi?
Kanka. Ya hayır, yalan atma. Bak nereye değmiş kanka. Nereye değmiş?
Kanka tam üstten birleşim.
Bir daha vurmak istiyor musun?
Bir daha vur.
Bir daha vurma hakkı verebilirim sana bak.
Kanka amına koyayım.
Ağlama lan, bu ne ağlama çocuk işte amına koyayım
Ama bak şöyle
Bilgisayarda bakarsak bir daha vurma hakkın yok
ya.
bir daha bilgisayara bakarsan bir daha vurma hakkın yok.
diyeceğim. Ver amına koyarım seni ya.
Evet, bu adam tekrar vurma hakkını seçti. Tekrar vuracak. GoPro
Ama yaptığınız hakkı, yaptığınız kaşarlık anlatmadım.
Arkadaşlar biz böyle bir ekibiz işte bak.
bir dakika benim
Ana şey o, ben olsam bile kameramanlığımı yaparım.
Kaşar bir kaşar bir ekipsiniz.
Ya atamayacak, yapmayacağım ki, atamayacak.
Yavaş.
Bak. Geçin lan ikiniz de.
Hakkımı kamerada bakacağım.
Geçin lan ikiniz de.
Hakkımı yediyse.
bir vur Erhan.
Eren yavaş vur harbiden. Geliyor. Sanki bir de zıplarken.
Bak yavaş vuracağım diye denk getirmiyorum.
Bu arada Erhan da şimdi aynı Mete'ye yaptığımız Erhan'a da yaparız, haberiniz olsun yani.
Evet.
Nasıl yani?
Kanka vuramazsan sen de geçersin amına koyayım.
Aa, hiç kimseye vuramazsa sen de geçiyorsun hesabı.
Ananı sikeyim Osman, yapacak bir şey yok.
Adam yavaş vuruyor ama ben bu çocuğa vurmam o yüzden.
Sanki yavaş ayağıma da sürüklüyor.
Vallahi kanka yavaş vurdum ya ama şimdi sert duracağım, kusura bakmayın.
Aha vurdum.
<laughs> Bak ben şimdi sana şunu da göstereyim Muaz. Normalde hasmım olsa nasıl vururum onu göstereyim bak sana, geç.
Geç Muhammed.
Bak şimdi hasmım olsa nasıl vururum onu bir göstereyim size bak. Karşımda bir şey olsa siz anladınız onu bak şu şekilde bak.
Oğlum oradaki direğe değilse olmaz.
Sus lan. Sus.
Bu şekilde vururum. Arkadaşlar şimdi halı sahamız bitti. Yani yorulduk. Şimdi de yayın açacağız arkadaşlar. Size yayından bir kareler gelir. Biraz da orada takılalım. Gerçekten bittik, yorulduk. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi yayın açacağız. Yayına da gelirsiniz. Biliyorum ben sizi seviyorum. Bu birincisi. İkincisi bir dahaki vlog haftaya pazar çekilecek. Bunu da söyleyeyim. Bu büyük ihtimal haftaya yetişemez <laughs> bile.
Evet arkadaşlar, video yetişti. Bugün cumartesi. Yarın yayında video.
Ya oğlum. Beni öyle çekmeseydin keşke ya. Haftaya da çekilecek. Bu sefer de Beyşehir Sokak Lezzetleri diye düşünüyoruz. Ha bir şey söyleyin.
Aynen.
Hayda.
<laughs> Bu sefer de Beyşehir Sokak Lezzetleri veya Derbent'e kayak yapmaya gideceğiz. Fakir şeyi. Bunu büyük ihtimal editten önce çekersek buraya hafif hafif atacağım. O 1 lirayı al, orada Atatürk'üm yatıyor. Onu bir al.
Atatürk yok.
Onu bir al kardeşim.
Onu bir al.
Atatürk'e saygısızlık yaptı bu adam. Al onu.
Lütfen, lütfen. Siz niye takıyorsunuz birbirinizi?
Öp başına koy.
Ya öpmüyorsun ha atamı.
Neyse arkadaşlar, şimdi yayın görüntülerine geçiyorum. Sizleri seviyorum, öpüyorum.